Merhaba güzel izleyicilerim, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Her şey gönlünüzce olsun. Her şey istediğiniz gibi olsun. Sizin niyetinizi içtim, kapattım. Fincanınıza ve tabağınıza da bakacağım. Genel bir bakım olacak. Beni herkes izleyebilir arkadaşlar. Zil bildirimlerini tüm işaretleyerek ücretsiz isteyen herkes abone olabilir. Tüm işaretlerseniz bildirimler geliyor. Her attığım videoyu hemen kaçırmamış, izlemiş oluyorsunuz. Dediğim gibi yeni kanalım var arkadaşlar. Hala abone olmak isteyenler varsa çay falında yazabilirsiniz. Yorumlara da video linkini paylaşacağım, sabitleyeceğim. Oradan açıp abone olup zil bildirimlerini tüm işaretleyerek ücretsiz abone olabilirsiniz. Orada çay falı bakıyorum. Kurşun falı da bakacağım arkadaşlar. Kurşun falını arkadaşlarım aboneleri niyetine döküyorum. O yüzden abone olmanız gerekiyor. Abone olup zil bildirimlerini tüm işaretlerseniz kurşun falınızdan da faydalanmış olursunuz. Çay falında adı. Onu söyleyeyim. Yorumlara sabitleyeceğim videonun linkini de. YouTube'a girip çay falında da yazabilirsiniz. Zaten beni görüp tanırsınız. Onu da belirteyim. Herkesin desteklerini bekliyorum. Dediğim gibi abone olmayanlar varsa hepiniz abone olun sizden ricam ve başlıyorum dostlarım. Bakın bu fincanınızın şöyle göstereyim, siz de görün. Bakın. Hala abone olmayanlar var arkadaşlar. Sizden ricam desteklerinizi bekliyorum. Buradaki abonelerimin, güzel izleyicilerin hepsini oraya da bekliyorum. Desteklerinizi esirgemeyin benden. Şöyle göstereyim. Yani bugün bayağı bir abone bekliyorum sizden. Öyle söyleyeyim. Beni kırmazsanız sevinirim. Bakalım kahve falınızda neler çıkacak dostlarım. Uğur böceği var biliyor musunuz? Beş vakitte konuyor kalbinize. Kalbinizi ferahlatacak çok güzel bir uğur böceği var. Beş ay içerisinde konuyor. Bakın Mart ayındayız. Mart iki bin yirmi beş yılındayız. Beş ay içerisinde kalbinize konacak müthiş bir uğur böceği var. Kafanızı rahatlatacaksınız. Kendinizi rahatlatacaksınız. Daha mutlu, kendinizi daha huzurlu hissedeceksiniz ama çok nazar var. Şu an ben onu hissedebiliyorum. Çok göz var sizde. Evli çiftler çabuk göze geliyorsunuz. Eşinizle beraber böyle bir gezip tozuyor musunuz? Sosyal medya resim atıyorsunuz. Çabuk göze geliyorsunuz. Çok fazla aslında resim atmak, her şeyi böyle göstermek diye bir şey değil. Nazar değdi mi de değiyor dostlarım. O yüzden bu konuda e, dikkatli, temkinli olun derim arkadaşlar. <clears throat> Kimseye sırrınızı, hiçbir şeyinizi vermeyin. O da gider kendi sırcı arkadaşına söyler. <clears throat> Bacaklarından, diz kapaklarından rahatsız biri var mı? Bacak ağrısı mı, diz ağrısı mı yaşıyorsunuz? Bunu haneden biri mi yaşıyor? Aman aman sağlığınızı, hiçbir şeyinizi arkadaşlar kale almamazlık yapmayın derim. Ağrınsızınız mı var mı? Aman aman ihmal etmeyin derim dostlarım. <laughs> Şöyle söyleyeyim, su akar yolunu bulur derler ya. Sizde yolunuz var, onu buluyorsunuz. Yani su akıyor ve yolunuzu çok özel, e, güzel bir şekilde de <laughs> bulacak. Siz kafanızı da rahatlatacaksınız, keyfiniz de yerine gelecek. Yani yolunuzu böyle yavaştan yavaştan dediğim gibi bulacaksınız dostlarım. Kalbiniz küt küt atacak, burada bir aşk var. İlişkisi olmayan, yalnız olanlara sesleniyorum. Burada çok büyük bir kalp var. Bu kalp geliyor ve sizi buluyor. Sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek ve sizi rahatlatacak müthiş bir kalp var. Dediğim gibi geliyor ve sizi çok güzel bir şekilde de buluyor dostlarım. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Allah bir yerden kapatır, bir yerden açar. Bilemezsiniz arkadaşlar. Doğru söze ne hacet derler ya. Doğru söyleyen dokuz köyden kovarlar ise doğru söylüyorsunuz. Kovmaya çalışacaklar ama başaramayacaklar. Siz yine doğrudan yanasınız. Ben doğruyu söylerim, kenarıma, yoluma çekilirim. Kim ne yapıyorsa yapsın. Ben yalan konuşmam kardeşim. Doğruyu söylerim. İster inanırsınız, ister inanmazsınız diyeceksiniz dostlarım. Şöyle söyleyeyim, kalbinizi onaracak biri var burada. İlişkisi olmayan, <laughs> yalnız olanlara sesleniyorum. Biri geliyor sizin kalbinizi onarıyor. Kafanızı da rahatlatıyor arkadaşlar. Yani yavaş yavaş böyle keyfiniz de yerine gelecek, enerjiniz de yerine gelecek. Yani kalbinizi tamir edecek, onaracak. Bakın burada <clears throat> iki bayan kafa kafaya vermiş çekiştiriyor, biliyor musunuz? Bir zayıf açık bir bayan, diğeri kapalı tesettürlü kilolu bir bayan. Var mı böyle <laughs> samimi olduğunuz? Yani sizi öyle bir çekiştiriyor, öyle bir çekiştiriyor ki bunlara çok dikkatli, temkinli olun derim. Onu söyleyeyim, bayağı bir çekiştiriyorlar sizi. Zaten böyle kulağınıza gelecek yani, onu söyleyeyim. Yaş tahtaya artık basmak istemiyorsunuz. Kim ister ki, doğru değil mi arkadaşlar? Yani artık yaş tahtaya basmayacaksınız. Çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, koşturuyorsunuz. Bunların karşılığını alıyorsunuz. Geçmişte yaş tahtaya bastığınız için şimdi gelecekte daha temkinli ilerlemek istiyorum diyorsunuz. Daha güzel bir şekilde, daha temkinli bir şekilde ilerleyeceksiniz. Artık böyle yaş tahtaya da basmayacaksınız arkadaşlar.
Şöyle söyleyeyim. Ziyarete gidiyorsunuz. Uzun zamandır birinin yanına gitmemişsiniz. Onu o kadar çok özlemişsiniz ki böyle işten güçten gidemedi. Herkesin kendine göre derdi tasası var. İşten izin alabiliyorsun, alamıyorsun. Yani o yüzden arkadaşlar onu ziyarete gideceksiniz ama sizi görünce böyle mutluluktan havaya uçuşacak. Yani sizi çok seven, e, sayan biri. Yani onu söyleyeyim size. Kirli çamaşırlarını ortaya döküyorsunuz. Akrabanızdan birinin. Durmuşsunuz, beklemişsiniz, bakalım aynı, aynı hatayı yapıyor mu, yaparsa diyeceğim diyorsunuz. Evet, gözünüzü soka soka aynı hatayı yapacak ve siz de onun kirli çamaşırlarını ortaya dökeceksiniz arkadaşlar. Yani başka çarem yok, dökmem lazım. Yapacak bir şey yok, o bana yaparsa ben de ona yaparım diyorsunuz ve siz de ona yapacaksınız dostlarım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Siz gücünüzü, kalplerinizi tekrardan birleştiriyorsunuz. Siz aklınızdaki kişiyle ellerinizi, gücünüzü, kalbinizi birleştirip tekrardan bir araya gelip bir konuşma yapacaksınız. Bu konuşma çok ciddi bir konuşma olacak. Aranızda bayağı bir uzun bir konuşma geçecek. Ve kafanızı da rahatlatacaksınız. Keyfinizi de <laughs> rahatlatacaksınız dostlarım. Yılan var burada. Uzun upuzun bir yılan. Ama kapkara. Bu yılan sizin haneye giriyor. Sizi huzursuz ediyor. Böyle bir geri çıkıyor. Yani öyle bir yılan. Sizi huzursuz ediyor. Keyfinizi kaçıran bir yılan ama onu söyleyeyim size. Yaprağı çıkartmışsınız ama galiba geri alıyorsunuz. Siz bir yaprak çıkartmışsınız hayatınızdan. Bu yaprağı geri hayatınıza alabilirsiniz dostlarım. Yani onu belirteyim. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Yani ben çıkarttım ama tekrar bir şans vereceğim bu yaprak geri hayatıma girsin diye. Göğsünüz gere göre yeni bir ortama giriyorsunuz. Bu ortam iş ortamı ve sosyal çevre. Size uğur getirecek, size şans, bereket getirecek çok güzel yeni bir ortama giriyorsunuz. Onu belirteyim. Umarım e, hakkınızda hayırlısı olur sizin için. Eriyip bitecek biri var biliyor musunuz karşınızda? Bu kişi böyle eriyip bitecek karşınızda. Bir şey diyecek, böyle ter dökecek, kan terleri dökecek yani. O yüzden böyle zor, çok zorlanacak size açıklama yaparken.
Bu da karşı cinsten biri. Öyle bir terleyecek, öyle bir terleyecek ki <laughs> size açılacak. Açılacak, saçılacak, kendini ifade edecek. Ee, burada biri var size karşı dostlarım, onu söyleyeyim size. Bir ömür boyu diyorsunuz ben işimi garanti altına almam lazım diyorsunuz. <clears throat> Ve işinizi garanti altına siz alacaksınız arkadaşlar. Yani sizi rahat ettirecek, sizi mutlu ettirecek burada gelişmeler var. Kendinizi, hayatınızı ben bir garanti altına alayım da ona göre hani bir karar vereyim diyorsunuz. Ve hayatınızda ona göre bir kararlar alacaksınız. Bu kararlar sizi rahat ettirecek, sizi mutlu, mesut ettirecek kararlar olacak dostlarım. Sizin de bir yerde bir nasibiniz var bekliyor. Bu nasip sizin hayatınızı kurtaracak, sizi e, rahat ettirecek ve sizi <clears throat> mutlu ettirecek bir nasip geliyor ve size dediğim gibi çok özel, e, güzel bir şekilde konuyor dostlarım. Her şerde bir hayır var. Burada büyük büyük deniz kabukları görüyorum ben. Size geliyor. Öyle güzel, pırıl pırıl parlıyor ki bu deniz kabukları. Mutlu, mesut bir şekilde gelecek ve sizin hayatınıza dokunuş yapacak deniz kabukları var. Şöyle söyleyeyim, yakın bir zamanda siz memlekete gitmeyi düşünüyor musunuz? Böyle sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek burada gelişmeler var. Yakın bir zamanda siz bir memlekete gidip bir kafanızı e, rahatlatacaksınız. Orada ama bir şeyler de var kafanızda. Bir ev mi kursam, bir bağ bahçe mi yapsam, e, bir şeyler <clears throat> var kafanızda ve yapacaksınız da. Umarım e, hakkınızda hayırlısı olur sizin için dostlarım. Çok güzel yeni bir başlangıç var hayatınızda. Sizi mutlu edecek, sizi rahatlatacak aşk, huzur. Bu aşk da geliyor size konuyor, huzur da geliyor ve size konuyor arkadaşlarım benim. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için. Çok çaba sarf ediyorsunuz. <laughs> Geleceğiniz için, aileniz için, sevdikleriniz için çok çaba sarf ediyorsunuz ve bunların karşılığını alacaksınız.
Şöyle söyleyeyim, sinirden kırıp dökeceksiniz evde. Bazı böyle kırma dökme işlemi yapacaksınız sinirden. Sinirinizi, hınçınızı evdeki bir eşyadan çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Onu belirteyim size. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. O burada salkım salkım bereketler görüyorum. Bu bereketler geliyor ve size çok özel, güzel bir şekilde konuyor. Salkım salkım bereketler var. Dileğiniz olmasın diye böyle gıcıklık yapacak biri var size arkadaşlar. O yüzden kimseye bir şeyinizi anlatmayın, söylemeyin. Dileğinize böyle sizin gıcıklık yapacaklar yani olmasın diye. Yani dileğiniz olacak ama gıcıklık yapacaklar. Bakın bu da tabağınızın şöyle göstereyim bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Size biri çok güzel bir açılım yapacak arkadaşlar. Kendini ifade edecek, böyle açılacak, saçılacak, saklamış, gizlemiş, gizlemiş. Şimdi size artık böyle bir açılmak, saçılmak istiyor. Yani size böyle e, konuşmak istiyor, işte söylemek istiyor. Böyle içinde saklamış, saklamış, susmuş ve söyleyecek. Bu da karşı cinsten biri. Onu belirteyim. Burada arkadaşlar yumruğunuzu sıkmışsınız, masaya vuruyorsunuz sinirden, sıkıntıdan, stresten. Çünkü bir şeyler böyle ters gidiyor. Bu da sizin zorunuza gidiyor. Yani tam böyle bir şey olacak derken <coughs> bir şeyler ters gidiyor. Bu beni üzüyor. Moralimi bozuyor, keyfimi kaçırıyor diyorsunuz. Ama artık ters gidenleri var ya, siz düze çevireceksiniz. Ve e, kafanızı da çok özel, güzel bir şekilde de e, rahatlatacaksınız dostlarım. Onu söyleyeyim size. Adım atmaktan korkuyorsunuz. Böyle geçmişte bazı üzüntüler yaşamışsınız. O yüzden şimdi böyle adım atmaktan korkuyorum. Nasıl olur, nasıl yaparım, nasıl ederim diye. Çok fazla da korku, panik haline girmemek lazım arkadaşlar. Panik atağınız başlar. İşte korkarsınız, e, üzülürsünüz. <laughs> O yüzden bu kadar çok kafaya takıp da kendinizi üzmeyin, kendinizi e, heba etmeyin derim dostlarım. Onu söyleyeyim size. Burada geçmişi yakıp kül ediyorsunuz. Artık geçmişi hiçbir şekilde kafaya takmayacaksınız dostlarım. Kül edip <coughs> yeniden doğacaksınız. Kendinizi daha mutlu, daha özgüveni yüksek, daha böyle rahat hissedeceksiniz.
Önünüzde çok kalın bir duvar var. Bu duvarı siz aşıyorsunuz arkadaşlar. Bu duvar o kadar büyük bir duvar çıkmış ki <laughs> bu duvarı aşıyorsunuz ve e, kafanızda rahatlatıyorsunuz dostlarım. Çok az kalmış o duvarı yıkmanıza. <coughs> Önünüzdeki engeli aşmanıza çok az kalmış. Ben burada bir düğme ve kilit görüyorum. Bu düğme ve kilit sizin. Hayatınızda bir kilit var. O kilidi hani bir türlü açamıyorum diyorsunuz. Ama açacaksınız. O kilidi e, açmanıza ve e, kafanızı rahatlatmanıza da çok az kalmış arkadaşlar. Kilidi açtıktan sonra çok rahat edeceksiniz. Yani ben bu duvarı kırarsam, kilidi açarsam o düğümleri de çözmüş olacağım diyorsunuz. <laughs> Evet, o düğümleri de böyle teker teker çözeceksiniz. Böyle hayvanları besliyor musunuz? Kuşları böyle camın önüne, balkonunuza böyle ekmek kırıntıları, su ya da hayvanları kapının önüne koyuyor musunuz? O kadar güzel çıkmış ki sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek burada gelişmeler var. Çok güzel çıkmış arkadaşlar. Yani sonunda böyle bir artık bir şeyleri bir düzene, artık düzenli bir hayatınız olacak. Biraz düzensizlik olmuş ama artık böyle bir düzenli bir hayatınız olacak yavaştan yavaştan. Uzakta olan bir yakınınız var mı? Onu çok özlemişsiniz. Bir bayağı kalabilirsiniz, böyle bir gidiyorsunuz. Evinizden kovacağınız iki kişi var. <laughs> Bu da akrabalarınızdan. Diyorsunuz ben bu kişileri istemiyorum artık. Bunları hayatımdan çıkartacağım diyorsunuz ve hayatınızdan çıkartacaksınız ve kafanızı da rahatlatacaksınız dostlarım. Yani sizin evinize gelip ailenizi, huzurunuzu kaçırıyorsa bu sıkıntı. Bence de yani hayatınıza almayın. Evinize almayın. Annenizi, babanızı ya da ailenizi üzüyorsa almayın. Dostu düşman ortaya çıkıyor tez vakitte. Üzerinizdeki nazar yok oluyor arkadaşlar. Başınızın içine öyle bir nazar girmiş ki bu nazarı siz çıkartıyorsunuz. Bu nazar bir bayan bir erkek nazar, onu diyeyim size. <clears throat> Evet arkadaşlar, dediğim gibi Çay Falında YouTube kanalım. YouTube'a girip Çay Falında yazarsanız ben çıkıyorum zaten. Yorumlara da videoyu sabitleyeceğim. Abone olup zil bildirimlerini tüm işaretleyerek ücretsiz abone olabilirsiniz. Orada abone olanların niyetine kurşun falı dökeceğim. O yüzden abone olmanız şart. Onu söyleyeyim size, sizden ricam tabii ki. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.